Herkese merhaba. Bugün tabla kalibrasyonuna yardımcı olabilmesi için komparatörle bir ayar yapmayı deneyeceğim. Yani daha doğrusu tablayı düzlemeyi, seviyelemeyi deneyeceğim. Bunun için öncelikle ısıtıcı kafayı vidalarından taşıyıcı araba üzerinden söktüm. Ee, ben bu komparatörü zamanında Çin'den almıştım. Çok ucuza bir beş on lira gibi bir fiyata almıştım. Gümrük vergileri vesaire yokken. Bunu bir parça yardımıyla e, taşıyıcı X'in taşıyıcı arabasına tutturacağım. Eksenleri köşelerinden tek tek dengelemeye çalışacağım. Komparatörü bilmeyenleriniz için şöyle söyleyeyim. Yani mikron seviyelerinde hassasiyetle çalışan bir alet. Bu şekilde tutturdum. E, mekanik bir alet bu. Analog yani. E, sonra tablanın köşelerinde sırasıyla gezdirdim. Yani gezdireceğim ve buradan tek tek e, bu şekilde ileri geri elimle yürüterek veya makinenin kendi ayar menüsünün içerisinden X Y yaparak e, köşelerdeki eğriliği gidermeye çalışacağım. Bir şekilde biraz denemelerde bulundum. Daha sonrasında bitirdim. E, gördüğünüz gibi en son kafayı yerine taktım geri. E, bence gayet stabil ve başarılı oldu. Yani e, bu biraz da el hassasiyetine kalmış bir şey. Ee, daha sonrasında baskılar alıp deneyeceğim. Eğer herhangi bir olumsuzluk vesaire bir şey görürsem tekrar yine paylaşacağım. Ee, burada dikkat etmeniz gereken, ekseni söküp takarken, daha doğrusu ısıtıcı kafayı söküp takarken arkadaki vidaları yalama etmemeye gayret edin. Sadece tek başına e, ayar yetmeyecek. Bunun önce auto bed level yapmanız lazım. Çıktılardan da şöyle bir iki örnek göstermek istersek, bu şekilde bir dairesel bir parça bastım. Kalemlik tarzı bir şey. Kullandığım filament F K'nın P L A Plus filamenti. Gördüğünüz gibi hatlar gayet düzgün. Gayet iyi. Sadece tablaya e, kullandığım banttan kaynaklı galiba. Yapışmada biraz sıkıntılar çıktı. Onda e, build tak tarzı bir şeyle halletmeyi düşünüyorum. Yani ya kullandığım bandın üzerindeki pütürlü bölüm galiba çok hassas veya az olduğu için ya da bant adi olduğu için ondan yapışmada biraz sorunlar oldu. Gerisinde bence gayet başarılı.